Herkese selamlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi Harun'la birlikte arkadaşlar yeni gelecek olan karakter Stu'nun nasıl oynandığını ve taktiklerini göstermeye çalışacağız. Harun hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar bu arada Harun'un kanalında şurada kartlar kısmına koyacağım. Orada da yine sneak peek videolarını ve bu tür gameplay videolarını takip edebilirsiniz.
Evet.
Şimdi yeni gelecek karakterle ilgili şöyle bir şey çekmek istedik. Bu arada arkadaşlar ikimiz de Supercell'in bize sağladığı test hesabındayız. Şu anda henüz daha Stu bildiğiniz gibi oyuna gelmedi.
Evet.
Biz şu anda test hesabı üzerinden size taktiklerini göstereceğiz ki geldiği zaman siz de hazır olun ve direkt olarak kupanızı kasmaya başlayın.
Evet, yani belli başlı başta taktikleri verelim. Kafadaki soru işaretleri varsa eğer nasıl oynanır ki hangi savaş, savaşıyla bağdaştırabilirsiniz. Bunlarla alakalı ufak trikler vermiş oluruz hem de.
Aynı zamanda arkadaşlar bir tane de videoya like atarsanız gerçekten çok sevinirim.
Yes.
Bu arada bir de üç yüz bin olmama az kaldı.
Tabii ki de, tabii ki de. Yapıştır.
Aynen şu abone ol butonuna da basıp aşağıdan bir de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar.
Yapıştırın. Ya herkes bir arkadaşını getirse üç yüz bin abi.
Aynen vallahi çok iyi.
Klanından olur, etrafından olur, bir arkadaşına söylese üç yüz bin zaten ya.
Vallahi efsane olur.
Zor bir şey değil yani arkadaşlar, yaparsınız ya.
Bu arada arkadaşlar bugünkü taktik videosuna eğer bir on bin like gelirse bunun diğer modlarda olan taktik videolarını da çekmek istiyorum. O yüzden mutlaka like atmayı da unutmayın. Şimdi ilk olarak şöyle başlayacağız. Bugün e, Stu'yla aslında savaş topu modundaki taktikleri göstereceğiz Harun'la birlikte ama Stu'nun nasıl bir karakter olduğunu görmek için öncelikle menzili çok önemli arkadaşlar.
Evet.
Ve şu an Max'in menzilini biliyorsunuz zaten.
Tabii tabii.
Max'in menziliyle aynı diyebiliriz yani bakın. Şu yukarıya doğru atsana kanka.
Tamam.
Bak yukarıya doğru attığımız zaman arkadaşlar tam çitin orada bitiyor gördüğünüz gibi.
Aynen.
Yani birebir aynı diyebiliriz. Sen daha önceden Max'iniz varsa özellikle Max'in menziliyle bunun menzilini birbirine bağdaştırabilirsiniz.
Hmm, doğru ama.
Bunun dışında birkaç tane şey var aslında. Onları da bir burada gösterelim savaş topuna geçmeden önce.
Evet.
Şimdi arkadaşlar e, aksesuarını biliyoruz zaten. Daha öncesinde Sneak Peek'te yine göstermiştik ama şöyle bastığınız zaman şöyle hafiften hızlandırıyor. Hem size hem de takım arkadaşlarını. Aynı zamanda yıldız gücüyle de vurduktan sonra süperiniz doluyor ya. Süperle her hareket ettiğinizde beş yüz canınızı iyileştiriyor. Şimdi olay şu abi. Şurada bir tane atak tuşu var. Bu atak tuşuyla normalde vurmanız gerekiyor. Bir tane vurduktan sonra da süper tuşuyla ilerlemek gerekiyor. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz muhtemelen. Ben ilk başta öyle düşündüm. Hani bununla vuracağım, bununla süper atacağım, nasıl olacak o kadar hızlı falan diye düşünebilirsiniz. Şimdi bir yapmayı deneyeceğim. Kanka sen bir sabit dursana.
Tamam.
Bakın şu anda abi şöyle bir şey yapıyorum.
Durdum abi.
Bakın şöyle. Şu anda zorlanıyorum gördüğünüz gibi ama bunu yapabiliyorum en azından. Şimdi bunun çok daha kolay bir taktiği var arkadaşlar. Onu göstereceğim. Buradaki süperin olayı şu. Normalde mesela atak tuşuna bastığınız zaman rakip neredeyse oraya doğru atıyor ya abi. Burada şöyle atıyor süperi. Bakın mesela ben aşağıya doğru bakıyorum. Şimdi atağa basacağım. Atağa bastığım zaman rakibe doğru atıyor. Bakın tekrar aşağı baktım. Süpere bastığım zaman rakibe doğru değil, nereye bakıyorsa oraya gidiyor. Bakın şimdi.
Hmm.
Şimdi bu yüzden şöyle bir şey yapıyoruz abi. Alan geldi kanka. Bir kere daha girelim, o kalan kısmını da öyle gösterelim.
Tamam.
Dur şurada bir ölelim de. Tamam.
Bu arada abi bunun hani taret atınca hızı yani normalden hızlıya geçiyor gibi bir şey oluyor yani. Çok aşırı destek almıyor ama bir tık böyle hızlanıyor.
Evet aynen.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar biraz önce biraz zorlandık ama bakın şu anda şu atak tuşu var ya, şuradaki atak tuşuyla şu anda hiç işim yok abi. Hiç buna basmayacağım. Bakın sadece şu süper tuşu var ya. Bu süper tuşu yine aynı zamanda bir atak tuşu biliyorsunuz. Bakın normal süpere bastığınız zaman da atak yapıyor.
Hmm.
Bakın şu anda ne yapacağım arkadaşlar.
Ben de izleyeyim.
Sadece süper tuşuna basa basa etrafında dolana dolana vuracağım bakın. Şu şekilde.
Ben de izleyeyim bak.
Gerçi bu şekilde tabii çok hızlı bir şekilde gidebiliyorsunuz ama sadece süper tuşuyla rakibin etrafında dolana dolana ondan uzaklaşarak ya da yakınlaşarak vurabiliyorsunuz.
Hmm.
Bakın bir kere daha göstereceğim abi.
Tabi baktığınız yer de önemli bu arada. Yani rakibin içine bakarsanız içine doğru girersiniz arkadaşlar.
Tabii aynen.
O da önemli yani.
Aynen.
O detay önemli oradaki zaten.
Yani böyle etrafında gitmek istediğiniz, Harun dediği gibi gitmek istediğiniz yere doğru giderken bir yandan da yapıştırabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar nasıl oynanır videosu olduğu için biraz şu istatistiklerden çok kısaca bahsedeceğim. Sağlığı dört bin dört yüz seksen, buraları hızlı geçeceğim. Normal vuruşu iki çarpı sekiz yüz kırk, bin altı yüz seksen vuruyor. Süperi de Nitro diye bir süper. İleriye doğru o atılan süper. Biraz önce gördüğünüz bin yüz yirmi hasar veriyor dediği, hani süperi atınca arkada bir tane alev bırakıyor ya, o alev bin yüz yirmi hasar veriyor. Aynı zamanda rakibin üstüne doğru vurursanız da arkadaşlar rakibi geriye doğru itiyor. Şu aksesuara da bir bakalım arkadaşlar.
Hı hı.
Aksesuarda etrafındaki takım arkadaşları ve Stu'yu bir miktar hızlandırıyor ve üç kere kullanılabiliyor. iki tane de yıldız gücü var. Sıfır sürtünme dediği normalde çok kısa bir alanda o süperiyle ilerleyebiliyorken biraz daha onu uzatıyor.
<chuckles>
Ama buna bence çok fazla ihtiyaç olmayabilir abi. İkincisi şu.
Yani.
Stu Nitro'yu kullandığında beş yüz puan iyileşiyor. Yani rakip vursa bile siz iyileşe iyileşe etrafında dönebiliyorsunuz. Çünkü zaten her vuruştan sonra süper kullanıyorsunuz. Ya karakter gerçekten efsane. Harun <laughs> bilmiyorum beğendin mi ama.
Bu arada abi bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Ee, daha önce iki tane yıldız gücüyle gelen savaşçı var mıydı abi? Genelde tek gelip daha sonra ikinci geliyordu yanlış hatırlamıyorsam.
Evet ben de hep öyle hatırlıyorum. Hatta iki yıldız gücü diye görünce şaşırdım.
Değil mi? Bu, bu direkt tak iki yıldız gücüyle birlikte geldi. İlk savaşçı olabilir abi bu şekilde gelen. Bilmiyorum, varsa yani yazabilirsiniz yorumlara da benim hatırladığım kadarıyla ilk böyle savaşçı.
Evet. Aynen. Ve bu arada aksiyon suikastçı diye geçiyormuş.
İki yıldız gücüyle geldi.
Ben bunu yeni gördüm. Aksiyon <laughs> suikastçı şeklinde geçen.
Yani harbiden enteresan bir şey var.
Daha önce başka bir şey var mıydı hatırlayamadım ama güzel bir. E...
Yok yok bu tek abi aksiyon suikastçı.
Ve arkadaşlar şimdi istiyorsanız bunu oyunun içerisinde bir deneyelim ve neler yapılabiliyor özellikle savaş topu modunda bir görelim.
Hadi bakalım.
İlk maçımıza geçtik. Bakın sadece süperle oynayacağım bu sefer arkadaşlar. Tamam, şimdi şöyle ilerliyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz vuralım. Sadece otomatik atak yapacağım. Bakalım sadece otomatik atakla neler oluyor. Bunu göstermek istiyorum.
Ha, ölme ölme.
Şimdi şuradan bir hızlandıracağım. Ya hızlandıramadım. Bütün takım arkadaşlarım gelsin öyle hızlandırayım.
<chuckles>
Rosa geliyor yalnız.
Lan Dynamike gel lan buraya, can ver lan bana. Tamam kardeş tamam sakin ol.
Bak şöyle hop hop hop.
Roza'ya bak, bizim Roza'ya bak ya. Ay.
O bro bak bro bro.
Aman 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 aman.
Abi görüyor musun bro? Bir de emote atıyor.
Aynen.
Bota bak, emote atıyor bir de.
<laughs> Vallahi botlar da bir enteresan.
Hain bot. Tipe bak ya.
Allah. Yalnız Rosa neymişsin sen be Rosa?
Ay Dynamike ya.
Şöyle bir hızlandırayım size. Hadi gidin artık. Go go go, hadi go go go. Gitmiyorlar. Sadece süperle bu şekilde arkadaşlar etrafında dolanabiliyorsunuz rakiplerin. Tabii ki çok yaklaşmamak lazım. Yani bu size ölümsüz yapmıyor. Ama en azından heal'ladığı için oldukça fazla kurtarıyor.
Aynen.
Bunun bir de şey taktiği var. Normal saldırıp ondan sonra da e, aynı zamanda da ultiyle iki tuşu birden kullanarak yapma taktiği. Şimdi bir de ona bakalım isterseniz.
Hmm.
Şimdi arkadaşlar şöyle max gibi normal nişanımızı alacağız. Evet, şu anda bu tarafa aldık da bana bir topu atarsanız, evet aynen.
Lu'ya bak ya. <laughs>
Şu an normal oynayacağım arkadaşlar.
Lu hızlı. Lu sıkıntı abi.
Şöyle bir tane daha heal'dan. Ya abi mister P'nin de var ya şeyi, tareti.
Bas lan. Tipi çok güzel spamlıyor abi.
Harbiden ya. Of.
Kimin şey, tekerlek sesi geliyor değil mi abi?
Aynen.
Cik cik ediyor. Lan oğlum neciymişsin lan sen?
Aman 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 aman.
Abo abi şuna baksana Lu'ya.
Felaket ya Lou.
<laughs> Kuş da gidiyor ya.
Harbi diyorum.
Baba.
Şöyle bir şuraya bir nişan alabilsek. Sadece heal'a ihtiyaç olduğu zaman kullanıyorum süperi. Ama yani mister P'den de kaçılmıyor ki kanka, o nedir ya? Gidelim. Orayı bir almamız lazım. Tamam, çok güzel, orayı aldık. Baksana mister P'ye. O zaman sana şöyle bir şey yapıyorum mister P.
Ay.
Aa, olmadı. Atamıyorum ki. <laughs>
Vuramadım. Deneyecektim onu ya ittirmeyi.
Yedik. Yedik. Aha, yemedik. Yedik. Gelemiyorum.
Bu ne yapıyor?
Hayır. Güzel vuruştu. Aa, ters tarafa gittim. Bir maça daha girdik arkadaşlar. Tik yalnız.
Oo, tarama. Ay.
Ha bak bak. Arkadaşlar şu anda bu anı siz tanıklık ettiniz gerçekten.
Nereye? Aga be. <laughs> Gol mü yedik?
<laughs> Şaka.
Ben de şuradan gideyim. <laughs> Aga be.
<laughs>
Ben orada şey almaya çalışıyorum ya. Barley. Öldüm ya.
Bu arada şöyle bir şey de var savaş topunda. Mesela şöyle süperle ileriye doğru gidebiliyorsunuz. Çünkü zaten her vuruştan sonra bir daha gidiyorsunuz ya.
Ay kaçamadım.
Şöyle hızlı bir şekilde.
Mesela ooo Reis ne yaptın orada ya?
Bayağı bir güzel gittik de. Haydi çocuklar, atar mısınız onu artık? Lütfen bir gol atar mısınız ya?
Yok yok abi. Onlar onların onların yürüme mecali yok ya.
<laughs> Botlardan aynen. Hayır gelmedi.
Lan dur lan. Ya hayır ya, ulti basamadım.
Sen de. Sen de ölür müsün sen de?
Abi tike bakar mısın ya?
Hayır mayın.
Tik neler yapıyorsun?
Felaket değil mi? Hadi Tara git onu ulti kaleye at. Nereye atacak şimdi bak. Atamadı değil mi?
Bak. Aa! Yedik sandım ha.
<laughs>
Maga be.
Hadi artık sen de şu kumu sal. At bana, bana at.
Lastik sesi geliyor abi, ilginç ya.
Aha attı ha. Aha vallahi attı.
Ya bana bırak işte Tara ya. Tara ne yapıyorsun Tara, gözünü seveyim ya.
Paraya bakar mısın ya?
Lan oğlum var ya Tara.
<laughs> Bizimki abi bak sola doğru açıldı mesela benim takımdakiler.
<laughs> Harbi diyor, ayağındaki topu alıyor falan.
İlginç.
Bir maçta sinsi Tarla.
Bu haritada bomba ya.
Oo, sende Spike var gene. <laughs> Spike çok iyi ya.
Niye geliyorsunuz arkadaşlar buraya ya hepiniz? Abi Barley'nin yürümeye mecali yok ki baksana ya. Allah'ım canım az diye duruyor.
Harbiden yok.
Abi o neymiş lan?
Aha kaçıyorum. Kaçıyorum.
Ay yetişmedi ya.
<laughs>
Yetişmiş olsa acaba aldı mıydı ya öbürü? Yetişir miydi acaba oraya?
Hay, bilmiyorum ki ama şey sattı ya sol taraf.
Ya yok yetişmedi. Vurun lan lan vursan oğlum.
Bak ya. Böyle bir de aksesuar basalım. Aksesuar çok kullanmadım ya. Aha. Byron var ya, Byron çok sıkıntı Byron. Şuradan bir tane vurmam lazım. Tam gol atarken bu arada aksesuar falan atılabilir. Aman aman aman. Şöyle kaçtım.
Ay son anda be benim ucundan var ya.
Ha, ucundan.
Etti olmadı. <laughs>
<laughs> Harbiden. Aha gidiyoruz. Gidiyoruz çocuklar. Bastım aksesuara, yapıştırın. Evet bu sefer olmadı ama.
Lan dur lan ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Baba abi nasıl spamlıyor bak öyle manyağı.
Hangisi? Gale değil mi?
Gale ya. İnanılmaz spamlıyor.
Tamam güzel. Şuradan şimdi gitmem lazım ama Harun tutuyor beni. Harun tutma beni. Şöyle gale boş ve evet bu şekilde oynanabiliyor arkadaşlar. Şimdi bir de şu hani hareket taktiklerini göstermek için son bir de Frank karşısında, süngerli Frank karşısında bir deneyelim.
Nice.
Ondan sonra da yavaş yavaş videonun sonuna geliriz.
Okay.
Evet arkadaşlar şimdi de Frank karşısında şu hareket kabiliyetini bir deneyeceğim. Bakın şimdi etrafında tur atacağım. Sadece süpere basarak biraz önce göstermiş olduğumuz şeyi şu şekilde deniyoruz. Gördüğünüz gibi hani şey gibi bu. Muhammed Ali'nin kelebek gibi uçarım, arı gibi sokarım <laughs> muhabbeti var ya, harbiden onun gibi.
Arım. Bir ulti atsana bana, dur öldürmeden bir ulti atsana bana. Bir bak bakalım nasıl ittiriyor geriye.
Tamam bir dakika. Ka- ha şeyi diyorsun. Üstüne doğru atınca diyorsun.
Hı hı.
Dur deneyeyim.
Aynen aynen.
Evet şöyle şimdi üstüne ulti atıyorum. Böyle geriye doğru ittiriyor. Ama bu hasar vermedi.
Bak şu hasar veriyor.
Heh, ha, aynen.
Buraya gelip değersem eğer aynı şey gibi. E, Carl'ın yeni aksesuar özelliği ya da Amber gibi abi öyle bir şey var. Yakma.
Aynen. E, dört tane iki yüz seksen vurdu galiba. dört tane iki yüz seksen mi vurdu? Bir daha yapalım bir dakika. Aynen bin yüz yirmi hasar. Çok iyi hasar. Zaten yazıyordu bu arada şeyde. Evet şimdi de şu diğer şeyi de bir son kez gösterelim arkadaşlar. Sonra yavaştan videonun sonuna doğru geçelim. Normal vuruyorsunuz. Ondan sonra süperinizi istediğiniz gibi kullanıyorsunuz. Yani hem ateş tuşu hem de diğer tuşu kullanarak da bakın yaptığım gibi rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz.
Aa.
Biraz alışmak gerekiyor yalnız, onu söyleyeyim. Mesela istediğiniz tarafa gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu şekilde oynayabilirsiniz.
Maga be. Maymun edebilirsiniz Frank'i.
<laughs> Aynen. Özellikle böyle savaş topu falan gibi haritalarda ileriye gitmek için çok iyi. Harun, var mı söylemek istediğim bir şey bu karakterle ilgili?
Zaten abi herkesin beklentisi savaş topunda bir şeyler yapması yönünde hareket kabiliyetinden dolayı. Yani böyle hızlı bir savaşçı geldiği zaman, bir şey olduğu zaman e, genelde insanlar E, savaş topunda iş yapacağını düşünüyor. Ben de savaş topunda iş yapar diyorum da diğer modlara böyle şey yapmaya çalışıyorum kafamda. Ama böyle biraz zıpır bir savaşçı olacak ya, böyle Edgar gibi o kadar O P olmaz ama onun gibi böyle zıpır bir savaşçı olur. Bence oynaması eğlenceli olur.
Kesinlikle.
Bakalım çok sinirimizi bozacak mı aynı Edgar'la Byron'da olduğu gibi. E, gelince oynayınca bence daha detaylı göreceğiz diğer savaşlara karşı reaksiyonunu da. Ama ben güçlü buldum abi. Ya botlara karşı oynadık.
Kesinlikle.
Birbirimizde var. E, karşımda sen de vardın mesela. Ben de senin karşındayım. Oynuyorsun yani böyle şey değil. Canı çok aşırı az değil yani dört bin dört yüz can güzel. İş yapar diye düşünüyorum ben şahsen.
Aynen. Çok teşekkür ediyorum bu arada Harun geldiğin için.
Rica ederim.
Arkadaşlar umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Harun'un kart, e, kanalını şurada kartlar kısmına bırakıyorum tekrar söylediğim gibi. Ve bu videoya bir like atarsanız çok sevinirim. Bir on bin like falan gelirse hesaplaşma modunda da tek hesaplaşmada mesela nasıl oynanır bunu da çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Yani benim alışmam karaktere bir on dakika falan sürdü. Öyle söyleyeyim, on dakikadan sonrası gayet güzel bir şekilde oynanabiliyor. Siz de geldiği zaman hızlı bir şekilde bu taktiklerle umarım kasabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir şey olursa da yorum kısmına bırakabilirsiniz arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere dostlar. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.